Gündoğmuş'tayız aslında sabah saatlerinden itibaren bu noktada ilçe merkezine yayılmasından çok korkuluyordu alevlerin. İşte artık tahliye haberi geldi, camilerden anonslar yapıldı. Özellikle kadınlar, çocuklar ve yaşlıların ilçeden tahliye edilmesi anonsları yapıldı. Şimdi kameraman arkadaşım Ahmet Baş'ta ekranlarınıza getirecek. Burada aslında ilçe merkezinde, ilçede 2100 nüfuslu bir ilçe burası. Özellikle polislerin ve buradaki ekiplerin, belediye ekiplerinin koordinesiyle araçların yönlendirmesi yapılıyor. Bütün araçlar araçlara binip insanlara ayrılıyor. Aynı zamanda aracı olmayan vatandaşlar için belediye binası önünden araçla kaldırılıyor. Çok ciddi bir aslında burada hareketliliğin olduğunu söylemek lazım. İnsanlar da tedirgin oldu haliyle, ancak şu anda ilçe merkezine henüz yansımış değil, henüz gelmiş değil. Çok şükür ki alevler, vatandaşların en azından halen çıkabilecek zamanı var. Ancak şunu özellikle göstermek istiyorum. Ahmet Bağış da şimdi ekranlarınıza getirecek. Bakın hemen ileride saatler öncesinde aslında yayın yaptığımız nokta bu yolun devamında bir noktaydı aslında. İşte orada gökyüzü sapsarı olmuş durumda. Biz bir önceki yayında aslında ekrana getirmiştik. Sol taraftan ve sağ taraftan yangın ilerliyordu. Ancak şimdi solda yukarıda başlayan, oraya doğru sıçrayan aslında alevler var. Oraya doğru geliyordu alevler. Artık o yamacı da aşmasıyla birlikte ilçeye doğru yaklaşmasıyla ilçedeki vatandaşların güvenliği için önlem amaçlı henüz daha gelmeden vatandaşlar buradan tahliye edilmeye başlandı. Özellikle 2 gün öncesinden itibaren de köyler boşaltılmıştı. Ne yazık ki artık bugün itibariyle o köyler zaten alevlere teslim oldu. Mahalleli, oradaki köylüler, vatandaşlar da yurtlara yerleştirildi. Bu noktada da aslında ciddi bir hareketlilik oldu. Geçtiğimiz dakikalardan itibaren vatandaşlar tabii ki hem bir yandan korkuyorlar, bir yandan can güvenliği için eşyalarını toplayabildikleri eşyaları alanlar var. Hiçbir şey almadan dışarı çıkanlar var. Burada hemen aşağıda çevik kuvvet ekipleri bekliyor. Polis ekipleri bu noktada aslında koordineyi sağlamaya çalışıyorlar. Herhangi bir olay da aynı zamanda çıkmaması için de büyük bir çaba var. Aynı zamanda şu anda Gündoğmuş'un üç tarafını alevler sarmış durumdaydı ve yavaş yavaş buraya doğru yaklaşıyor. Şu anda henüz ilçe sınırlarına dayanmış değil, ancak tabii ki tedbir amaçlı boşaltım olduğunu, buradan tahliye edildiğini vatandaşların söyleyelim. Burada ne zaman çıkmıştı, özellikle kontrol altına alınma çalışmalarından bahsetmek gerekirse yaklaşık 6 gün önce Manavgat'taki yangınla birlikte aslında bu noktada da çıkmıştı yangın. Ama ancak Sarp arazide çıkan yangın var. O noktada arazözler müdahale edemedi ancak havadan destekli bir söndürme çalışmaları yapıldı. Ancak rüzgar bu noktada çok şiddetli. Özellikle köylülerin de söylediği, hiçbir zaman bu kadar rüzgar görmedik dediler. Vadilerle dolu bir ilçe aslında burası. Etrafı tamamen derin yerler ve vadilerden oluşuyor. Bu nedenle de müdahalede zorluk yaşandığını söylemek mümkün. Ancak bu noktada Bir yandan helikopterler aslında su alıyorlar. Çevrede bu sarp yamaçların arasında aslında havuzlar var, yangın havuzları ve aynı zamanda göletler mevcut. İşte o göletlerden sürekli olarak sabah saatlerinden beri helikopter pilotları gerçekten mekik dokuyorlar. 7 helikopter vardı bizim sayabildiğimiz, 2 tane de amfibik uçak gördük bu noktada, ancak yetersiz kalıyor çünkü sarp yamaçlar, sarp arazide çıkan bir yangın ve hızla ilerlemeye, rüzgarın etkisiyle hızla yayılmaya devam ediyor. Vatandaşlar da bir şekilde koordineli bir şekilde çıkarılmaya çalışıyor. Şimdi önceki saatlerde biz haber çalışırken vatandaşların özellikle söylediği köyler, mahalleler boşaltıldı ama ilçe merkezi nasıl tahliye edilecek, bu kadar insan yola düşerse neler yaşayacağız diye endişe ediyorlardı. Ancak çok şükür ki herhangi bir aksaklık şu an için yaşanmadığını belirtelim. Ancak hala vatandaşlar toplanmaya devam ediyorlar. Nereye gidecekler? Yurtlar tabii ki bu noktada görev yapacak. Manavgat'ı Antalya'ya indirilecekler buradan vatandaşlar. Belirttiğim gibi kendi aracı olanlar araçlarıyla hızla ayrıldılar buradan. Olmayanlar ise belediye önünden otobüsler, buradaki gardan otobüsler de kalkıyor. Onlara iletilmeye çalışıyor. Aynı zamanda yaşlılar var, çocuklar var, kadınlar var. İlk anonsta aslında sabah saatlerinde yapılan anonsta, çok özür dilerim, dakikalar önce yapılan anonsta kadınların, yaşlıların ve çocukların tahliye edileceği ve erkeklerin kalmasını istendiğini söylediler. Neden? Şimdi kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Hemen ileride ormanlık alanda vatandaşlar bekliyor. O noktada ne yapıyorlar? Bizim bu zamana kadar 6 gün boyunca hem Manavgat'ta hem bu noktada gördüğümüz yangın ilerlerse yerleşim bölgelerine ulaşmaması için ve aynı zamanda ormanlık alanda daha fazla yayılmaması için ormanda bölümler, aralar açılmaya çalışıyor, sıçrama olmasın diye. Bu noktada da orman işçileriyle günlerdir aslında kahramanlık hikayelerini ekrana getiriyoruz. Orman işçileriyle beraber vatandaşlar da destek veriyorlar ve tamamen koordineli şekilde ağaçlar kesiliyor. Daha fazla alana yayılmaması için. O nedenle de erkeklerin burada kalması istendi. Helikopterler şu anda bu noktada. Onlar da yangının daha fazla büyümemesi için aslında görev yapıyorlar. Burada hem söndürmek için çok yoğun bir çaba var, hem de vatandaşların daha hızlı tahliye edilebilmesi ve bir an önce tehlike arz etmemesi için durumun büyük bir çalışma var. Bütün ekipler burada, polis ekipleri burada, hemen aşağıda çevik kuvvet ekipleri var. Bir olayda yaşanmaması için Gündoğmuş'tayız. İlçe merkezinde, burada 2100 nüfuslu bir ilçe burası. Günler öncesinde köyler